Her zamanki gibi heyecan, sevgi ve hürmetlerimle bu 25. sohbetimizde de yine sohbet izleyicilerimi ve sohbet izleyicilerimin şahsında bütün bir milletimi ve bu münasebetle de bütün bir insanlığı insanlık sevgisiyle selamlıyorum efendim. Malum halleriniz hakikaten insanlığın insanlık sevgisine muhtaç olduğu günler yaşıyoruz. Burası muhakkak. Zaten bu kültürel sohbetlerimize bazen zaman zaman tabii ki bu güncel mevzularından da birkaç anekdotlar herhalde girecek gibi görünüyor sohbetlerimizin mahiyeti. Malum bizim bu sohbetimiz hani demiştik ki herhangi bir çerçevesi olmayan tamamen serbest kültür sohbetleri, yani aklımıza, dilimize ne gelirse bunları anlatacağız. Ama benim çok büyük heyecanım, çok büyük heyecanım ve de sizlerden çok büyük bir istirhamım, beni affetmenizi, bağışlamanızı istiyorum. Artık bu iş iddiaya bindi. Nedir bu? Nedir bu? Ben ne diyorum şimdi? Ben size şunu demek istiyorum. Ne olur beni bağışlayın. Malum halleriniz bu telefonun teknolojisine ben yetişemediğim için bazı hatalar ve aksaklıklar oluyor. Ne olur bundan ötürü de bizi bağışlayın. Zaten amatörcedir bu bizim bu çalışmamız. O da neydi efendim? Benim bu hayıflandığım, size anlatmaya çalıştığım. Efendim 23. sohbetimizin hani o altın hikaye faslında size bir hikaye anlatıyordum. Hikaye, menkıbe veya kıssa her neyse anlatıyordum. Fakat o hikayemin o kısmı, son kısmı esas can alıcı, yani esas tam nükteyi vurgulamayı yapacağım bölümü bu işte teknolojinin işte azizliğine tutulduk, bir hata ettik. Meğersem o son can alıcı noktası bölümü çıkmamış. Zaten sohbetin sonucu itibariyle de bu aksaklık anlaşılıyor ama işte Allah'tan böyle bir tamamlanmış bir bölümü. Ondan sonra da fakat ben bu 23. sohbetimin işte bu altın hikayesini 24. sohbetimde tamamlamak için son bölümünü, yani esas can alıcı, yani o nüktesi çok anlamlı canlısını 24. sohbetinde anlattım. Bu sefer de tutmuş, benim sohbetim <laughs> bitmiş. Ondan sonra da bu altın hikayemin bu anlattığım son bölümünü çekmemiş. Şimdi işte bütün bu aksaklıktan ötürü hem özür diliyorum hem de size bu altın hikayeyi yeni baştan <laughs> inşallah bir daha kazaya gelmeyiz anlatacağım. Yani bu altın hikayenin güzelliğine, hoşluğuna göre size bunu anlatacağım. Şimdi efendim şöyle başlamıştık biliyorsunuz hikayeye. Efendim zengin, genç, dinamik, sağlıklı bir ağa. Zengin, genç, dinamik, sağlıklı bir ağa. İşte böyle bir ağanın yanında bahadır, genç, yiğit, dürüst, çalışkan, bahadır bir maraba. Yani bir hizmetkarı, çalışan bir elemanı. Yani böyle bir ağanın yanında böyle bahadır, hani güçlü, kuvvetli, dürüst, çalışkan bir insan, çalışkan bir adam, maraba yani avamdan biri diyelim buna da, zengin bir ağanın yanında çalışıyor. Şimdi bu ağanın sürüsünü, hayvanlarını her neyse meralara götürüyor, vadilere götürüyor, getiriyor. Yine böyle bir gün bu sürüyü götürdüğü bir vadide, bir arazide bir çadırların olduğu bu bir mevki görüyor. Yani bir çadırlar görüyor. İşte bu da hayvanlarını o çadırların yönüne doğru bizim araba sürmüş götürüyor. İşte bunlar artık yörük çadırları mı, şey çadırları mı neyse diyor. Bu çadırların yakınlarından bu çoban hayvanlarını sürerken ederken o çadırdan bir kız çıkıyor. Bir kız çıkıyor ama nasıl bir kız çıkıyor? Yani öyle güzel, tabiri caizse bir yosma daha yeryüzünde, kainatta olamaz. Bizim bu maraba, bu genç baba yiğit bu kıza vuruluyor. Çarpılıyor adeta. Şimdi geliyor akşama ağasına diyor ki, ağam benim başımdan bir hal geldi geçti. Aman ağam sen beni kurtar. Nedir? Ben senin için elimden ne gelirse yaparım. Sen yeter ki söyle. Ağam diyor, ben filan vadilere gitmiştim. Otlaklara, orada çadırlar gördüm. Çadırların birinden bir kız çıktı. Artık kainat güzeli, evren güzeli. Bundan daha büyük güzel. Ben vuruldum. Bana o kızı ister misin?
Tabii diyor, ben ne demek diyor, isteriz diyor ve de senin gibi bir babayı da diyor verilmez mi diyor bir kız, tabii isteriz diyor. Da aman ağam, neyse gidiyorlar. Şimdi ağa da çok merak ediyor yani bu nasıl vuruldun sen oğlum, nasıl çarpıldın buna böyle diyor. Neyse gidiyorlar o çadırda o kız ailesini görüyorlar. Ağa bu kızı görünce ağanın fevri dönüyor, şaşırıyor. Allah'ım ya Rabbi, böyle bir güzellik var mı dünyada diyor. Ağa çarpılıyor, ağa kıza vuruluyor, dönüyor bu sefer ağa. Ya diyor ki ben bunu marabama alacağına diyor, ben bunu kendime alayım diyor. Döndürüyor ağa kızı kendine almaya. Bu sefer marabası diyor ki ey diyor ağam, ben sana güvenmiştim. Ben sana sırrımı, derdimi, isteğimi açmıştım. Sen tuttun bana ihanet ediyorsun. Bunların aralarında bir niza olmaya başlıyor. Bu niza sonuçta daha büyük felaketlere gitmesin diye işi kadıya götürüyorlar. İşleri bunların kadılık oluyor. Yani <laughs> mahkemelik oluyor. Çıkıyorlar kadının huzuruna. Kadı diyor ki buyurun bakayım neydir mazuratınız, derdiniz, şikayetiniz, mahkemeniz nedir bakayım diyor. Bu maraba, ağanın marabası anlatıyor. Diyor ki efendim Kadı efendi böyle böyle oldu. Ben vuruldum, çarpıldım. Ağama bunu söyledim. Ağam dedi ki isteriz alırız. Gittik istemeye almaya. Ağam dedi ki ben vuruldum kıza. Onu ben sana değil kendime yaparım dedi. Biz işte böyle böyle birbirimize girmek üzereyiz. Efendim bizim şeyimizi muhakeme edip ayıklayın. Söyle bakayım ağa, sen ne diyorsun? Efendim Kadı efendi diyor. Evet, bu marabamın benim söyledikleri doğrudur ama ben de gönül ve yürek taşıyorum. Ben de o güzel kızı görünce dayanamadım. Ben de vuruldum diyor. Onun için diyor ben kendim almak istedim. Kadı efendi biraz bu işe böyle bir tecessüse geliyor, bir merak ediyor bu konuya. Bu nasıl bir güzelmiş ki, nasıl bir kızmış ki bunu diyor. Hadi bakalım hep beraber gidelim, bir görelim. Gerçekten sizin böyle bir şeyiniz var mı, vurulduğunuz? Gidiyorlar, görüyorlar. Kadı da genç, dinamik, güçlü, kuvvetli bir kadı. Yeni kadı olmuş ama o da genç bir kadı. Kadı, hakim. Gidiyorlar. Şimdi kızın olduğu yere, çadıra gidiyorlar. Şimdi kadı bu kızı görünce bu marabadan da, çobandan da, o ağadan da daha bin beter kıza vuruluyor. Bu sefer dönüyor kadı, diyor ki ya ben diyor işte hakimim, Adaleti ben temsil ediyorum. Ben bunların ikisini de bertaraf edip bu kainat, bu evren güzelini işte ben kendime yar edeyim diye bu sefer kadı giriyor devreye. Bunlar bir iken iki, iki iken üç oluyorlar. Bunların arasındaki niza da artık daha çok büyümeye başlıyor. Bu niza iş sonuçta padişahın veya kralın her neyse huzuruna gidiyor. Padişahın ve kralın huzurunda herkes bu başından geçen olayları anlatıyor padişaha. Padişahım, biz hangimiz haklıyız? Hangimiz haklıyız? Bize ona göre irade ferman buyur. Bu kız kimin olacaksa onun olsun diyor. Padişah tamam diyor. Ben bu sizin şeyinizi çözerim. Bakalım kimmiş bu böyle hepinizi böyle bir çaresiz duruma getiren, onu diyor ben de bir göreyim. Neyse gidiyorlar. Padişah da kral da, o da genç dinamik bir kral. Ondan sonra gidiyor padişah ve kral o kızı o da görüyor. Padişah bakıyor ki bütün bunlar, bu söylenenler, bu insanlar meğersem böyle vurulmakta, aşık olmakta haklıymışlar. Bu ne muhteşem bir güzel padişah onların hepsinden fazla kıza vuruluyor mu? Padişahta çarpılıyor mu? Padişah da bu güzel yosmaya aşık oluyor mu? Şimdi oluyor mu? Bu dört tane rakip. Şimdi efendim, yalnız bu rakiplere de dikkat edin efendim. Bakın şimdi bir tanesi mesela hükümdar, kral, imparator, padişah, hakan her neyse biri bu. İşte ikincisi adaleti temsil eden kadı, hakim, yani bütün evrende, kainatta adaleti temsil eden tabaka. Ondan sonra üçüncüsü A, yani zenginler, yani zenginler tabakası diyelim. A diyelim zengini temsil ediyor. Maraba da avamı, halkı temsil ediyor. Marabada dikkat ederseniz katmanlar da çok önemli burada. Katmanları da dikkate alın. Ondan sonra şimdi bakıyorlar ki bu kız diyor ki siz diyor bu işi çözemeyeceksiniz. Onun için diyor gelin ben size bir şey teklif edeyim diyor. O teklifimi diyor kim başarırsa, kim yaparsa ben onun olayım diyor. Tamam diyorlar. Söyle, şartın ne, ne istiyorsun? Diyor ki ben şimdi diyor Sizin önünüzde koşmaya başlayacağım diyor. Koşmaya başlayacağım diyor. Beni kim yakalarsa diyor, ben onun olacağım diyor. Şimdi hepsi genç, dinamik, zıpkın gibi insanlar, hepsi kendine güveniyor. Diyorlar ki tamam, seni hangimiz yakalarsak sen onun olacaksın. Söz mü söz. Başlıyor yarış. O güzel yosma ceylan gibi süzülüp koşmaya başlıyor. Peşinden de bu katmanlar temsil eden bu insanlar peşinden bütün güçleriyle koşuyorlar. Koş Allah koş, koş Allah koş. Bir yere geliyorlar. Kadı tıkanıyor. Kadı helak olup yuvarlanıp gidiyor. Ondan sonra peşinden padişah yuvarlanıp kalıp helak olup gidiyor. Ondan sonra peşinden ağa yuvarlanıp kalıp gidiyor. Ondan sonra da kalıyor bu Bahadır Baba Yiğit delikanlı kızın peşinden, o güzel yosmanın peşinden koşuyor. En sonunda o da bakıyor ki ben de harap olup gideceğim. Ondan sonra hiç olmasa diyor şu kıza bir sesleneyim diyor. Ey güzel yosma diyor. Ey dikkat edin buraya bakın arkadaşlar. Ey güzel yosma. Sana vuslat olamayacağımı anladım. Sana seninle vuslat olamayacağını anladım. Ne olur diyor. Bana hiç olmasa adını, yani ismini bağışla da adına vuslat olayım diyor. Kız diyor ki evet diyor Bahadır. Benim adım Dünya diyor. Benim ismim Dünya diyor. Ya işte dünya peşinden koşanları ne yapıyormuş? Böyle helak ediyormuş. Şimdi efendim böylece bizim altın hikaye <laughs> neredeyse <clears throat> yani sohbeti bizim mevzu oldu. <clears throat> İnşallah bir kazaya gelmez. Bu sefer inşallah bu altın hikayeyi inşallah hepimiz bu sohbette güzel bir izlemiş oluruz. Efendim şimdi dedik ya efendim kültürel sohbet, kültürel sohbet, edebi sohbet.
Ahlaki sohbet, etik olarak hem böyle nasıl desem, düşünce anlamında, yani farklı farklı düşünceler anlamında ne ben <clears throat> kimseyi tahkir ve de <clears throat> bir kimseyi <clears throat> müdafaa eder böyle bir sohbet olmadığı <clears throat> benim sohbetimin herhalde izleyicilerim bunu takdir ederek anlıyorlar. Bizim sohbetimiz tamamen algıları, olguları, bilgileri, yani olayları, tarihi olsun, işte sosyolojik olsun, biz bu sohbetleri bu anlamda, bu manada yapıyoruz. Zaten geçmiş sohbetlerimde böyle konulara da hep zaten atıfta bulunmuştum, ima etmiştim. Onun için bizim sohbetlerimiz hani böyle muhtevası hiçbir şeyi nazara etmeyen, yani genel anlamda bir kültür sohbetleri olduğunu <clears throat> hep böyle ima etmeye çalışıyordum ve bir yine söylüyorum. Şimdi efendim, bizim bu sohbetlerimiz yani ahlaki anlamda, etik anlamda, hani etik anlamda şimdi diyelim ki yani nitelikli, yani muteber bir sohbetse, evet, yani sohbet izleyicilerim bunu böyle alıyorlar tabii, bizim şeyimiz bu, bizim savımız bu. Öyleyse diyorum, yani bizim bu sohbetlerimizi daha önce de belirtmiştim. İşte efendim dostlarıyla, ahbaplarıyla kendileri izlediği gibi paylaşsınlar diye de istiyordum. Efendim şimdi malum bu sosyal medyayı benim size tarif etmem, anlatmam, yani insan hayatındaki böyle yerini size anlatabilmek ben haddinde değilim. Yani bu sosyal medyayı hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hepiniz benden çok daha iyi biliyorsunuz bu sosyal medyayı. Efendim bu sosyal medyada ben şimdi görüyorum, müşahede ediyorum. Bunu herkes görüyor, müşahede ediyor. Fakat efendim, şimdi bunları Şimdi bunları anlatabilmek için bu kelimeleri herhangi bir mefhumları, herhangi bir kriterleri böyle zedelemeden, incitmeden <clears throat> nasıl anlatabilirim endişesini taşıyorum. Yani ey güzel insanlar, ey güzel insanlar, ey güzel milletim benim. Yani bu alemde, ya bu canlılar insanlık aleminde yani etik bir norm, yani klasik bir ahlak olmalı <clears throat> değil mi efendim? Klasik bir ahlak olmalı. Şimdi bu ahlak var ya, ahlak. Şimdi ahlak neredeyse bazılarınca bu ahlak böyle izafi bir kavram durumuna getirecekler. Yani izafiyet teorisine sokacaklar bu ahlakı. Ne demek o izafiyet teorisi? Şimdi bu izafiyet teorisini haklı olarak çok, çok zaman zaman denilen <clears throat> mefhum için kullanırlar biliyorsun. Yani bilim insanları bu zamanı bir izafiyet teorisine girdiğini. Yani ne demek bu izafiyet teorisi? Zaman diye bir şey var mı yok mu? Yani tartışılır. Yani izafiyet teorisi bu. Yani herhangi bir şeyin, mefhumun varlığı ve yokluğu tartışılabilir anlamı geliyor. İşte neredeyse ahlakı da böyle varlığı yani sanki tartışılır bir izafiyet teorisine girer anlamına neredeyse sokacaklar. Bunları böyle niye söylüyorum? Niye söylüyorum? Maalesef bu sosyal medyada bizim gibi bu tür sohbetleri, bu tür nitelikli, ahlaki, edebi bakımından diyelim ki değerli sohbetleri dinlemeye, yani dinlemek, izlemek, katılmak için şimdi insanlar, insanımız, beşeriyet diyor ki ada Sen de canım ya alaylı dayı ya. Benim şimdi <clears throat> işim gücüm var ya. Ben şimdi 20-25 dakika seni mi izleyeceğim ya falan gibi derken işte o sosyal medyadaki bazı bir temaşa ettirilen o görüntüleri gördüğüm zaman edep, haya ve mahremiyet adına yani çok dikkatli kelimelerimi seçmeye uğraşıyorum. Mahremiyeti rencide etmemek için. Nedir o? Nedir o? Neredeyse canlılar arasında birbirlerine karşıt zıtta ki canlıların çok çok tuhaf, nasıl söyleyeceğim bilemiyorum, görüntülerini, yani hanımların, kadınların en kutsal durumlarındaki o çok muhteşem mahremiyetlerini böyle alaniyet içerisinde sergilenmesi ve buna benzer birçok ahlaki, edebi hayanın istismarı mevzu olan <coughs> programları, görüntüleri yüz binlerin, milyonların izlediği bir beşeriyet aleminden, bir insanlık dünyasından siz nasıl şunu beklersiniz? Ey insanlar, ey insanoğlu, neredesiniz? Burada Gazze'de, Filistin'de efendim böyle bir vahşet, çocuk, kadın demeden, mazlum demeden nerede, neden sesiniz çıkmıyor diye feryat edip bağırıyorsunuz. Bu bağıranlar da timsah gözyaşı döküyor. İşte bu bağırmayanlar zaten bağırmıyor. Peki neden böyle diyorum? Timsah gözyaşları döküyorsunuz. Niye böyle? Niye böyle diyorum? İşte beşeriyetin hali pürmelal efendim. Şimdi ben görüyorum sokakta, caddede, ben oradan kola almışım geliyorum. Ya sen ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun? Hala kola mı alıyorsun? <coughs> Neymiş bu kola? Ne olmuş diyorum. Neymiş bu kola? İşte vay bu işte İsrail'in, Yahudinin kolası. Ya bu kola sivrisinek be. Ya bu kola sivrisinek ya. Ha sivrisineği. Ha sivrisineğe ölüm demeyi gücün yetiyor değil mi? Sivrisineklere ölüm. Peki o sivrisinekleri milyonlarcasını, milyarlarcasını üreten bataklığa niye hiç azimet buyurmuyorsun? Bataklığı niye?
<coughs> Kurutmanın lafını etmiyorsun. Sen bu bataklıktan üreyen milyarlarca sinekten biri bu kola daha neler var? Bir gün, bir gün tefekkür ettin mi? Zaten seni düşünmeye koymuyorlar ki. Zaten seni tefekkür etmeye seni zaten koymuyorlar ki. Yüzlerce kanal var. Yüzlerce kanalın hepsinde onlarca dizi var. Onlarca dizi var. Sen hiç tefekkür ettin mi? Bu binlerce diziyi isimlerini bile konuşurken filan dizi diye konuşurken sanki dersin ki insanlarla da alay ediyorlardı. Böyle binlerce dizi nasıl finanse ediliyor? Kimler finanse ediyor? Sen hiç bir tefekkür ettin mi? Velhasıl beşeriyet galiba maalesef mateessüf beşeriyetin beyninde galiba ki ahlak tefessüh etmiş durumda, maalesef böyle söylemek mecburiyetinde kalıyorum. Fakat gene bu insanlık alemi, bu insanı yapan öyle bir yüce varlık ki işte onun yaptığı insandan kabiliyetler yine çıkacaktır. Ulusal devletler yine çıkacaktır. İnşallah bu insanlığın hayrına olacaklardır. İşte şimdi sizi, bütün dinleyicilerimi, bütün insanlığı İspanyol parlamentosundaki o bayan kadar gerçekçi, cesur olmaya adamları da davet ediyorum. İspanyol parlamentosundaki o bayan kardeşimiz, tabii benim kardeşim, Adem Baba'dan ötürü benim kardeşimdir o. İşte hiç olmasa işte o bayan gibi omurgalı olmaya inşallah adamlar, devletler de çıkar. Şimdi temsili olarak <laughs> kucağında ölmüş bir bebeğin hem de Filistin bayrağıyla tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Bu görüntüleri çekenlere ve yayanlara. İşte burada artık bu sohbetimizin mevzu hemen hemen doğrudan doğruya hep böyle altın hikaye gibi oldu. Müsaade buyurursanız burada yine bu hem güncel hem genel kültürel sohbetler böyle belki birkaç tane daha yaparız. O zaman bir başka gene bir iki mevzu daha sıkıştırırız. Şimdilik bütün izleyicilerimi ve bütün bu insanlığı yine umutla insanlık sevgisiyle tekrar tekrar selamlıyor. Dünyaya ve kainata esenlikler diliyorum efendim.